bir yirmi Temmuz tarihleri arasında İzmir ili sınırları içinde bin beş yüz elli altı yangın çıkmış vaziyette. Bunun bin dört yüz yetmiş üçünü anında söndürdü arkadaşlarımız. Bu başarının arkasında çok önemli faktörler var. Türkiye'de en çok, e, itfaiye teşkilatına sahip olduğu araç gereç İzmir'de. Birincisi bu. İkincisi, akıllı ihbar sistemiyle yapay zekanın kullanıldığı ve İzmir'in şu anda yaklaşık yüzde kırk altısının, e, kontrol altında tutulduğu bir sistem. Bu sistem dumanın çıktığı noktayı, konumunu, dumanın türünü bu yazılım programı sayesinde tespit edebiliyoruz. Üçüncü faktör de, e, orman köylerinde, e, teşkilatlandığımız tazyikli su püskürten üç yüz elli beş tankere sahibiz. Bu da Türkiye'de olmayan bir uygulama. Son yirmi gün içinde çıkan bin beş yüz elli altı yangının bin dört yüz yetmiş üçünü anında söndürebildiysek, bu kahraman itfaiye teşkilatımızın çalışanlarının olağanüstü başarısı ve arkasındaki bu üç sebep. Özetle en çok insan eliyle çıkartıyoruz bu yangınları ve en çok da sigara nedeniyle çıkıyor. Çok zor, e, günler bunlar. Biz buna yangın mevsimi diyoruz. İzmirlilerin içi rahat etsin. İzmir Türkiye'nin yangına karşı en dirençli kentidir. Değerli kardeşlerim, kazasız belasız, yangınsız bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugüne kadar kahramanca yürüttüğünüz mücadele nedeniyle her birinizin alnından öpüyorum ve hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız kardeşlerim.